Selam. Evet, bugün maş fasulyesi yapacağız. Tabii ben bir gece önce ıslattım. Yani pişmeye hazır, çok çabuk pişecektir. Bu yemeğimiz, biz yemeğini yapacağız. Aslında salatasını da yapabiliriz. Et yemeyenler için ideal bir yemek. Vegan, vejetaryen, güzel, sağlıklı, protein değeri çok yüksek bir besin. Maş fasulyesi yemeğimize başlayacağız. Bunun için malzemeler, ben yani 500 gram değil de 200 gram kadar falan kullanmışımdır. Tabii bu suda bekleyince biraz çoğaldı. Malzemelerimiz zeytinyağı var. Bu Akçay'dan getirdiğim zeytinyağı gayet güzel. Onun dışında domates sosu var. Siz isterseniz domates salçası kullanabilirsiniz. Biraz sarımsak sosu kullanacağım. Onun yerine sarımsak da kullanabilirsiniz. Soğanım var ama bu soğan çok büyük. Bunun yarısını kullanacağım. Onun dışında baharat olarak da şöyle nane, tuz, zencefil, karabiber, pul biber. Hepsinden çok çok az şöyle ayırdım. Bu kadar malzemelerimiz. Şimdi soğanlarımızı şu tencerede yapmayı düşünüyorum. En sevdiğim tencerem. Hemen soğanlarımızı buna ince ince doğrayıp ekleyelim. Ondan sonra da kavurmaya başlayacağız. Hadi bakalım. Şimdi ocağımıza tenceremizi aldık. Soğanlarımız kavruluyor. Yağını koyduk. Aslında soğanları çok ince doğrayacaktım ama yine arada kalın falan kaçmış yani. Şimdi arkadaşlar bu yemeği ben maş fasulyesini sade olarak yapacağım. Ama siz isterseniz patates ve havuçla da yapabilirsiniz. Şimdi soğanlarımız kavruldu. Şöyle benim acı soslu domates sosum var. Ben pek salça kullanmıyorum yemeklere. Böyle domates soslarını falan tercih ediyorum. Ya da yazdan böyle rendelediğiniz, buzluğa attığınız falan varsa rendelenmiş domates de güzel olur yani. Şimdi domates sosumu ekledim arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Sonra da maş fasulyeye çok yakıştığını düşünüyorum. Gayet doğal, organik, Kavaklıdere'nin sarımsak sosu var. Onu da ekliyorum şöyle biraz üzerine ekliyorum. Bunu yemek piştikten sonra da ekleyebilirsiniz ama ben bu aşamada eklemeyi seviyorum. <laughs> Güzel kokular gelmeye başladı. Ve arkadaşlar şimdi üzerine maş fasulyemizi ekledik ve baharatlarımızı, tuzumuzu falan da ekledik. Şöyle bir karıştıracağım. Zaten eğer bir gece önceden suya bırakırsanız çok çabuk pişecektir bu. Gerçekten hem lezzetli oluyor hem de dediğim gibi et yemiş kadar protein alıyorsunuz. Yani protein değeri çok yüksek. Aslında bu benim kanalımda, ben bunu salatasını yapıp yüklemiştim kanalıma ama şu an bakıyorum bulamıyorum. Demek ki silmişim o videoyu. Yani bulursam yine eklerim ya da tekrar salatasını yapabilirim daha sonra bunun. Şimdi arkadaşlar üzerine su ekleyeceğim. Suyunu ekledikten sonra da pişmeye devam edecek. Bir bardak bulalım. Şöyle mutfak çok dağıldı. Bu mutfağı hiç sevmiyorum. Ay, nefret ediyorum. <laughs> Ay, elim ıslandı. Şimdi bir su bardağı su koydum. Sonra bir su bardağı daha koydum. Tekrar şöyle güzelce karıştırıyoruz yemeğimizi. Artık pişmesini bırakıyoruz. Suyu azalırsa su ekleyeceğiz. Azalmazsa su eklemeyeceğiz. Şöyle çok sulu bir yemek olsun istemiyorum. Böyle biraz koyu kıvamlı seviyorum ben yemekleri. Öyle çok sulu çorba gibi sevmiyorum. O yüzden şöyle ağzını kapatıyorum yemeğimizin arkadaşlar. Önce yüksek ateşte, kaynamaya başladıktan sonra da kısık ateşte yemeğimizi pişmeye bırakıyoruz. Ben de bu arada şuraları bir güzel toplayayım. Devam edeceğiz. Ve bakıyoruz. Yemeğimiz suyunu çekmiş. Şöyle göstereyim. Pişmiş de ayrıyetten. Şey gibi, yeşil mercimek gibi.
Dediğim gibi ben öyle çok sulu çorba gibi sevmediğim için biraz koyu bırakacağım. Koyu bir şekilde de direkt şöyle şu şekilde servis edeceğim. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz ve servise geçebiliriz. Hadi bakalım. Evet. Şöyle yemeğimizi ocağımızdan aldık. Servis tabağında ayarladık. Ay çok dar bu mutfak. Hiçbir yere sığamıyorum. Neyse bir sene oturayım da bu evde, ondan sonra çıkarım ya. Şöyle çok besleyici, güzel bir vejetaryen, vegan yemek yaptık. Dediğim gibi biraz suyundan istersek şöyle suyundan da ekleyebilirim. Ama pek su sevmiyorum. Koyu koyu olsun. Şunları da bir öteye alalım. Evet arkadaşlar, maş fasulye yemeğimiz yemek için hazır. Biraz soğuduktan sonra yiyebiliriz. Gerçekten protein değeri yüksek. Kendisi zaten çok besleyici bir sebze. Sebze de desek aslında meyve değil, bitki. <laughs> O yüzden ilerleyen zamanda bunun maş fasulyenin salatasını da yapacağım. Böyle mısırlı, kırmızı biberli falan düşünüyorum. Malzemeleri alırsam o zaman salatasını yapacağım. Dediğim gibi yıllar önce, 1,5-2 yıl önce salatasını yapmıştım ama videoyu çoğu silmişim ben videoları yani. O yüzden bir dahaki şeyde, tarifte değil de ilerleyen tariflerde maş fasulye salatası da tabii ki olacak kanalımda. Ay üzerim ıslanmış ya. Lanet mutfak ya. Yeminle bu mutfaktan nefret ettim. Neyse fazla uzun tutmayayım arkadaşlar. Son olarak maş fasulyesi yemeğimin tarifini beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.